قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahabe-i kiramdan Ebu Said bin Mualla'ya mescitten çıkmadan önce sana Kur'an-ı Kerim'deki en büyük sureyi bildireceğim demişti. Namazın ardından ona şöyle buyurdu. Bu sure 7 ayetten oluşan, namazlarda tekrar tekrar okunan Fatiha suresidir. Aziz müminler, Fatiha suresi mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'in mukaddimesidir. Peygamberimiz bir hadisinde Fatiha'yı okumayanın namazı yoktur buyurduğu için bizler namazlarımızın her rekatında bu sureyi okuruz. Kulun Rabbi ile gönülden hasbihali olan Fatiha suresini her okuduğumuzda Cenab-ı Hakk'ın kuluma dilediği verilecektir buyurduğunu bilerek huzur buluruz. Kıymetli Müslümanlar, Fatiha suresine Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyerek Besmele ile başlarız. Biliriz ki Allah'ın adı anılmadan başlanan her iş eksiktir, yarımdır, bereketsizdir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetini okuduğumuzda kainatı yaratan ve yöneten Rabbimize sonsuz hamdimizi, şükrümüzü, övgümüzü ve saygımızı sunarız. Er-Rahmanir-Rahim. Biliriz ki o lütuf ve ihsan sahibidir. Rahmeti bol, merhameti çoktur. Maliki yevmiddin. Hesap gününün yegane hakimi, sahibi odur. Kullarını ahirette hesaba çekecek olan Allah mutlak adalet sahibidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bizler yalnız Allah'a kulluk eder ve sadece ondan yardım dileriz. Zira ondan başka sığınacak, dayanacak, güvenecek hakiki bir merci yoktur.
İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin derken, İlahi ya Rabbi, bizi dosdoğru yola, kendilerine iman ve hidayet nimeti verdiğin kimselerin, yani Allah'ın Resulü'nün ve ashabının yoluna ilet. Gazaba uğramışların, yani Yahudilerin ve sapıtanların, yani Hristiyanların yoluna değil. Amin deriz. Değerli müminler, Fatiha ile başlayan yüce kitabımızı okumak, anlamak ve yaşamak için büyük bir özveriyle çalışalım. Bu vesileyle hepinizi Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından başlatılan Haydi Türkiye Evden Kur'an Öğrenmeye Seferberliğine davet ediyorum. Başkanlığımızın internet sayfasından başvurarak bulunduğunuz yerden çevrim içi derslerle Kur'an öğrenebilir, Kur'an'ın nurunu ailenize ve hayatınıza yansıtabilirsiniz. Ayrıca okullarımızda Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatı ve temel dini bilgiler dersleri seçmeli dersler arasında yer almaktadır. Yani siz istemeseniz, çocuğunuz istemese, bu dersleri seçmese veya bunların dışında başka dersler seçilse onlara o dersler verilecek, bunlar verilmeyecektir. Onun için yavrularımızı bu dersleri seçmeleri için teşvik edelim. Bu dersleri onlara seçtirtelim ki yavrularımız, neslimiz, gençliğimiz, geleceğimiz dininden, diyanetinden, kitabından, peygamberinden, Allah'ından bir haber olmasın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam.